Geriye oynadı. Egemen Yusuf. Yusuf Aslan Gri topu aldı. Uzun mu oynayacak? Bakıyor takım arkadaşlarına. Şimdi yerden bir pas başarılı. Diğer arkadaşlar geliyor. Top bir kez daha döndü. Hak'tan. Hak'tanın top kaybı. İsa Bey Spor Mavi Beyazlar şimdi ikinci bölgede hızlı geçme çabası. Top kaybı geldi Muhammed. Muhammed topu alıyor şimdi. Muhammed Emin. Dönen top bir kez daha. Atak devam ediyor. Kıvanç içeri çevirdi. Defans uzaklaştırdı. Uzaktan gelişi güzel bir şut. Yükselen top. Kaleci tuttu, tutamadı. Ömer müdahalesi. Ömer şut. Şut ve gol! Kaleci yerde kaldı. Faul beklentisi var ama müsabakanın hakemi gol diyor. Kulübe de sahanın içerisine girdi. Bu pozisyonda hemen gol tekrarına da bakalım. Faul beklentileri var. Gürsu sahasında gol oluyor değerli spor severler. 1-0 Hüdavendigar Kartal. Dakikalarımız 22. Ömer Salıver'in golüyle 1-0'da izleyelim bu golü. Gol pozisyonuna bakalım. Faul beklentisi var. Ama hakem her şeye rağmen golü verdi değerli spor severler. Ve müsabakanın hakemi Ali Aydın bu pozisyonda bakın top geliyor. Kaleci tuttu, tutamadı. Bir daha temas, son temas Ömer'den ve gol oluyor. Gol oluyor değerli spor severler. Bu golle müsabakanın hakemi de şimdi teknik kurmaylarla bir diyalog içerisinde, tribünlerde de bir anda gerilim velilerle spor severler ve yöneticiler arasında 1-0. Şu anda karşılaşmanın hakemi daha sakin olun diyor. Kulübeyi de uyardı. İsa Bey Spor Kulübesi'ni 1-0 geriye düştü İsa Bey. Cemal Özmen ve Özer Özdemir kulübede sakin kalamadı. Bu gole kaleciye faul gerekçesiyle itirazlarda bulunuyor. Ama pozisyona giren Ömer Salıver her şeye rağmen topu fillerle buluşturdu ve kararı veren müsabakanın hakemi golü geçerli saydı. Bir kez daha başladı oyun şimdi 1-0 öne geçiyor değerli spor severler. Hüdavendigar Kartal, siyah beyazlar. Golcü bir kez daha sahneye çıktı Ömer Salıver. İsa Bey Spor topla çıkma çabası, arkadan yapılan hareket faul.
Golden sonra biraz daha maç tatlı sert bir hava aldı. Özellikle yağışlı günlerde futbol oynamaya elverişli bir zemin, harika bir hava var. Bir kez daha orta alanda yükselen top. Araya girdi Kıvanç. Pasında Hak'tan. Hak'tan Eymen, Egemen Şan'la araya girdi. Şimdi Ege Bulut. Ege Bulut. İki kişi arasında top kaybı. Özkan topu aldı, ayağından açtı. Yusuf uzaklaştırdı.